Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Marvel Future, özür diliyorum, Marvel Future Fight oynuyoruz. Güzel bir seri olacağına inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. NSS'ye devam ediyoruz. Marvel Future Fight'ı da deneyelim dedim ben. Güzel bir oyun gerçekten Marvel Future Fight. Şu an bunun dolmasını bekliyorum. Dolunca sizi geleceğim arkadaşlar. Tekrardan geliyorum arkadaşlar. Midnight Manhattan bu nasıl olabilir diyor. Geç diyorum. Konuşmayı kapatalım hemen. Yürümek için böyle yürüyor. Çok güzel bir oyun gerçekten. Böyle vur la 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 vur la vur la vur la vur la vur la yürü yürü adam hasta etme la. Yürü ve düşmanları bul baba. Çok iyi beyler bu oyun gerçekten. Hula çok iyi. Gerçekten güzel bir oyun yapmışlar. Sonra buna dokun diyor. Oba adam olacaksın gizli. Uf, çok iyi beyler bu. Bu oyunu güzel yapmışlar harbiden. Odin aşkına. Bu dostum Steven Rogers diyor. Geç diyorum. Evet, konuşmayı kapatalım. Oh my god, Kara Panter'miş bu. Yener la bizi bu. Baba adam olacaksınız. Oo, çok iyi be. Ne oluyor şimdi? Ekipman yükseltme için malzemeleri normal görevlerden alabilirsin diyor. Tamam, geçelim bunları. Çok güzel görev. Şu. Ve görevi başlamak için böyle, tamam. Bu arada özür dilerim arkadaşlar, hastayım. Hadi beyler, güzel bir oyun yükledim. Güzel de bir serüven olacak ilk bölümde. Marvel Future Fight. Güzel bir oyun. Oh my god yani. Adam olacaksınız oğlum siz. Bak bak ben kimim, bak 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 bak. Kimse beni alabilir mi lo? Oba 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 adam olacaksınız.
Bas bas bas. Oh my god. Aa, bu çok kötü gerçekten. Bunu yenemezsem var ya. Bas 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 bas. Vur vur, yendik. Yes be. Görev başarılı. Yes be. Biz kazanırız her zaman. 3 yıldız. Bravo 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 arkadaşlar. Evet, geçelim. Her kahraman ISO 8 set bonusu yeni okutmadı bana. Beni okutmadı. Beni okutmadı. Evet, buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Tamam diyoruz. Ve kahraman bulundu diyor. Kaptan Amerika bizim oluyor. Tekrardan hangisine basıyoruz? Hangisine? Şu sürüklüyoruz galiba yanımıza. Aynen, takım bir güncellendi. Geç abi bunları geç. Bunları bu kadar şey yapma. Tamam, tıkladık buna. Ekipman diyoruz. Fiziksel saldırı galiba güçlendir, tamam. İyi gösteriyor ya bize, sağ olsun valla. <laughs> Tamam, çık diyoruz ve galiba görevimizi şimdi yapacağız arkadaşlar. Aa, bu konuşma. <clears throat> İsim Can olsun. Can Cemali. O da dostum bizim kanalımız. Aynen öyle arkadaşlar. Kod adı tamamlandı diyor. Tamam diyor. Bonus. Aa, çok zaman aldı bu ya. O yüzden bugün biraz uzun yapacağız videoyu. Al diyelim. Satın alınmış. <clears throat> Yine alıyoruz. Hangisi tavsiye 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 falan diyorlar. Savaş makinesiymiş. Falcon. Aynen aynen. Bu ne? Hayalet sürücü. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Mı? Bir dakika. Bu ne? Demir yumruk. Bu ne? Aa, ben hayalet sürücü alacağım. Çok klasik hayalet sürücü. Çok iyi bu hayalet sürücü. Evet, çıkalım bundan. Başka yok. Geri gelelim. Evet, dokun diyoruz. Tamam, ben bunu çözdüm artık beyler.
Al. Hepsini af. Ha, tamam, görevlerimize basalım ve görevlerimize gidelim. Bölüm 1. Enerjimizi harcayalım. 40'ta 40. Tamam, anladım. Ve görevimize gidiyoruz arkadaşlar. İkinci görevimize. Ortak saldırı ve değer bonuslarını kullanabilmek için takımını takım bonusuna göre ayarla diyor arkadaşlar. Bunu da yaparız ve başlıyoruz görevimize arkadaşlar. Hulagundika bas bas bas. Hoba hoba. Bu güçlüymüş ama şöyle bir şey yapsak iyi olur. Bam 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 bas bas bas. Tak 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 tak. Şundan kullan. Çok iyi. Buraya mı geçeceğiz? Tamam, buraya geçtik arkadaşlar. Buradan sonra buraya doğru. Alan bas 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 bas. Buradan da gidiyoruz. Bura doğru, bura doğru. Orayı yap. Ha, çok iyi. Harcamış. <laughs> Çok komik ya. Bas bas bas. Abi burada çok kişi var galiba. Hoppa. Hepsini aldık tamam. Buraya da geçiyor. Oh my god in the baro. Ultron komple menzilliymiş. Sıçtık beyler. At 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 at. Ölecek ölecek ölecek. Hadi hadi hadi. Biz onu yeneriz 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 bunu da. Bas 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 bas. Başka kimse kalmadı. Öleceğiz lan, öleceğiz. Yes. Bu kadar basittir. Geberirsin beyler. Bu kadar geberirsin pislik. Öldürürüm seni pislik. Artistlik yapma bana pislik. Evet, güzelmiş. Bunu da geçtik. Boyut değişimi açıldı diyor. Dostlarını birlik puanı gönderebilir veya onlardan alabilirsin diyor. Tekrardan seviye 2 falan diyor. Bunlar ultra aşıcısı. Bunları öğrenmek için biraz zaman alacak. Aynen. Tamam, bunu geç. Tekrardan görevimize gidelim. Kahretsin, çok fazlalar. Bu kadar büyük bir ordu nerelerden gelmiş olabilir? Ultron güçleri Stark Kulesi'ni ele geçirdi diyor. Farkındayım dışı Ultron. Ağzından çıkanı dikkat et Tony. <laughs> İyi be, kusura bakma lan sen de gerizekalı. Sorun değil Basrak. Kule çalışmanlarına bunları geç, tamamdır. Görevimize gidelim. Takım yönetim sayısından mevcut tüm takım bonuslarını görebilirsin diyor. Aa, ekran karardı lo. Ekran karardı lo. Ekran bildiğiniz kararmıştır. Evet, görevimize gidelim arkadaşlar. Oh my god. Stark Kulesi yakınları Manhattan yeriymiş burası. Dost değiştirici gelmiş. Yes. Yardım ihtiyacınız var. Var var. Yardım ihtiyacım var. Huba huba huba. Bas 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 bas. Nerede başımız belada? Kimin başı belada lan? Geri zekalıya bak. Allah hepsini anlarına. Helal olsun sana. Aferin. Onları da alırız biz. Onları da alırız biz. Aferin bize. Boşu boşuna güçlerimi harcamak istemiyorum. O yüzden şu güçsüzler için.
Hiçbir gücümü ayarlamak istemiyorum efendim efendim. Ova gelmeyin lan, öldürürüm lan. Bak bunu harcarım çünkü çok var burada. Tamam, aldık hepsini. Sönük göz. Bunları alırız biz başımıza. Tamamdır. Şunları da alsak tamamdır. Allah Allah. Heh. Ben şimdi şunu desem olur mu? Şu. Ha, ben bunu istiyorum beyler, tamamdır. Oba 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 oba, tamamdır. Bunu da yaptık. Ben bunu çok seviyorum çünkü abi. Oh my god. Ultra Kompias dövüşçü. Bunda da bir kere kızı mı? Yok, bunu burada alalım bence, aynen beyler. Oba oba oba, al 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 al. Onu da kullan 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 kullan. Şimdi kız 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 işe yarar. Onu da bas. Hızlı onu, helal olsun. Kazandık mı? Görevi başardı. Kazandık. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. 3 yıldız. Bitti bu kadar. Adam olacaksınız low. Adam olmanız lazım sizin low low. Geçelim bu göreve. Son bir görev yapalım ve videoyu kapatalım. Sizin için biraz yüklüyorum. Mod bu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir görev sonra başlayacağız. Kış askeri. Ne bakalım, tamam. Son bir görevden sonra videoyu da bitirelim, geç diyelim. Takım yönetim sayfasından mevcut tüm takım bonuslarını abi her görevde aynı şeyleri yazıyorlar. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? Oyunu biraz canlandırsalar daha tatlı olacak. Daha güzel olacak kardeşim. Anlatabiliyor muyum yani? Evet, laboratuvar start kulesi içi. Evet, başlayalım. Bunu da benim adamdan başlayalım arkadaşlar. Ula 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 kimsiniz la söz la pra pa ula mo kaç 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 kaç, tamam, X bir şeyi alalım biz. Iron Man'i alalım. Tamam, sen kimsin oğlum? Yürü git. Yürü git. Aa, yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Sen. Üçünü birden, oh my god, al onu al onu. Heh, tamamdır, bitti. Havadan alıyorum ben çünkü bunları arkadaşlar. Oba tak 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 tak, git git git, bay bay bay, tamam size sana da bay bay. Burada ne yapacağız? Sonic Göz bu neymiş, tamamdır. Burada ha, buraya mı gidecekmişiz? Tamam arkadaşlar, buraya da gittik. Tamamdır. Tamam, buradan sonra şunu alayım. Para kazanıyoruz. Bas bas oba, iyi, hepsini gönderiyoruz. Sen kimsin lo?
Bunu bitti bitti bitti. Öleceğiz lan, öleceğiz. Yani daha canımız var mı oğlum? Bizim canımız tamam buradaymış. Bas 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 bas. Oh my goting. Tamam, aldık bunu da. Onu da aldık biz şimdi. Tamam, sana da görüşürüz ibne. Urus. Tövbe tövbe. Bas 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 bas. Onu da öldür, onu da öldür. Helal olsun sana. Bravo bana. Bravo kardeşim. Proyuz biz yani. Proyuz burada biz. Proyuz ya. Evet. Allah kötü olacak ya bunun. Oh my god. Savaş makinesi. Bak ben bundan korkuydum lok. Uf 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 uf. Anam anam anam. Benim adamı al, benim adamı al. Tamam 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 tamam. Bas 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 bas. Çok iyi çok iyi. Onu da kullan, bas bas. Onu öldürmemiz lazım abi. Hadi hadi hadi. Bitti bitti. Yes be. Girdi mi bir yerine? Girdi mi bir yerine? Adam olacaksın. Bizim neyimiz ne olduğumuzu biliyor musun lan sen? Iron Man'liyiz lan biz. Iron Man'liyiz. Bu kadar adam olacaksın. Bu kadar yani. Anlatabildim mi? Kahraman bulundu diyor. Tamam, bulunsun. Ve kahraman bulundu. Savaş makinesi bizim oldu. Yes diyoruz. Ve güzel. Hemen konuşmalara geçelim ve videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Saldırı tuşuna basılı tutmak kumandayı kullanırken düşmanlara okutmadı bana ibne. Şimdi yükleniyor şu an. Geç diyelim konuşmaları. Evet, başarım tamam diyoruz. Hemen orada kimi açmıştık la biz? Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Hangisini açmıştık bilmiyorum valla. Şunu mu açmıştık biz? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Bir dahaki Marvel videosuna dek görüşmek üzere diyoruz. Bir videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Evet arkadaşlar, yine sizinle birlikteyim. Bu sefer bir duyuru videosu değil de gibi gibi bir şey yapacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, Can Cemali ailesine katılmak istiyorsanız şu videonun tam altındaki kısma, abone ol kısmına tıklayarak Can Cemali ailesine, yani benim kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu çok beğendiyseniz aşağıda aynı şekilde videonun tam aşağısında beğendim veya beğenmedim diye butonlar var. Onların herhangi birisine basabilirsiniz ama beğendiğime basın. Hangi video, hangi oyunları çekmek istiyorsunuz diye yani yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar o zaman. Yorumlara istediğiniz oyunu yazın, ben onu çekerim. Tekrardan söyleyeyim. Bu videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.